Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün futbol çarkı çevireceğiz. İlk önce ülkemizi Türkiye olarak seçelim. Evet, Türkiye'yi seçtik. Adımızı da koyalım Çağan Pro tabii biz. Hadi başladık. Bakın, klavyeye o kadar çok Çağan Pro yazmışım ki klavye artık ne yazacağımı anlıyor. Evet. İlerledik. Başlangıç reytingimiz 67. Evet, böyle başladık. He, fotoğraf koymayı unuttuk. Takım. Pendik. Çok kötü. Gol sayımız 4 ya. Çok kötüyüz şu an. Asist sayımız 21. İyi ya. Şampiyon biz olamadık tabii. Trabzon oldu. Ulusal Kupa Fenerbahçe aldı. 71 olduk. Hemen çıkarttık transfer. Olalım. Takımda kalıyoruz. Gol sayısı 12. Asist sayısı 7. Şampiyon Beşiktaş. Ulusal Kupa Başakşehir be. Başakşehir ne yaptı be? 72 olduk, bir arttık. Transfer. Kiralık. Hangi lige? Reklam çıktı. Neyse. Süper Lig'deyiz yine. Çok komik. Evet, hangi takıma kiralandık? Oğlum, kiralık gidiyoruz. Takımımız Pendik Spor. Kiralanma takımımız da Pendik Spor. Gol sayımız 15. Asist sayımız 3. Şampiyon Galatasaray mı? Evet. Ulusal Kupa Fenerbahçe mi? Trabzon oldu. 72 değişmedi. Transfer olalım artık be. Kalıyoruz yine. Gol sayısı 2, zaten bir şey yapamayacağız. Asist 0, çok kötü. Şampiyon Fenerbahçe. Ulusal Kupa Galatasaray mı? Samsun oldu be. 69'a düştük. Transfer. Kalıyoruz ya yine. Reklam çıktı. Maçlarımız böyledir. Gerçekten. Gol sayısı 24. Bekle. Evet, 21-30 arasına gelmişiz. 11-20 arasına gelmemişiz. Asist sayımız 15.
Şampiyon Galatasaray mı? Galatasaray oldu, evet. Ulusal Kupa. Galatasaray yine. Oğlum Gaziantep'e gelmedi mi? Yok yok. Bir santim yaklaşık 1 milimetre farklı Galatasaray almış. 77 oldu. Altın kartımız var. Transfer. Kalıyoruz. Gol sayımız 1. Asist sayımız 8. Şampiyon Galatasaray. Ulusal Kupa Galatasaray. Konferans ligine girdik ve grupta sonuncuyuz. 75 olduk. Transfer kalıyoruz yani. Gol sayımız yine reklam çıktı arkadaş. Oğlum bu reklamları bitireceğim artık. Gol sayımız 11. Asist sayımız 2. Şampiyon Trabzon. Ulusal Kupa Trabzon. Trabzon bu sezon ne yaptı ya? Ama düştük be. Gümüşe geldik artık. Eskiden altındık. Şimdi gümüşüz. Transfer. Kalıyoruz yine ya. Gol sayısı 16. Asist sayısı 3. Şampiyon Galatasaray. Ulusal Kupa Galatasaray. 74 değişmedi. Transfer oluyoruz. Nihayet. Bu reklamları ne yapalım artık arkadaşlar? Siz yorumlara yazarsınız. Evet, hangi lige gidiyoruz? Brezilya ya. Çok kötü. Takım Terel Kuel. Gol sayısı 17. Asist sayısı 6. Şampiyon Amerika MG. Ulusal Kupa Santos. Nihayet bir arttık. Transfer kalıyoruz. Gol sayısı 11. Asist sayısı 12. Şampiyon Fluminense. Ulusal Kupa Sao Paulo. 76 olduk bir artık yine transfer. Kalıyoruz ya yine. Gol sayısı. Bu reklamları artık döveceğiz arkadaşlar. 28 gol attık. Asist 25. Şampiyon Flamengo. Ulusal Kupa Palmeiras. 82 olduk. Dünya Kupası çeyrek final elendik. Transfer kiralık. Hangi lige? Bundesliga'ya. Hangi takım? Mainz. Gol sayısı 9. Asist sayısı 10. Şampiyon Bayern Münih tabii ki. Yine Bayern Münih. Hayır, Bremen be. Yok artık.
Avrupa Kupası son 6'da elendik. 79'a düştük. Transfer kiralık. Hangi lige? Premier Lig'e. Hangi takım? Aston Villa. Gol sayısı 16. Asist sayısı 12. Şampiyon Manchester City. Aston Villa ihtimali nerede? Aston Villa şu minik yeşil olan. Arsenal ve Manchester United'ın arasında küçük ihtimal. Zor alırız o zaman. Liverpool aldı. Avrupa Kupası grupta sonuncuyuz. 80 olduk ama. Avrupa Şampiyonası çeyrek finalde elendik. Transfer oluyoruz. Hangi lige? La Liga'ya. Hangi takım? Atletik Bilbao. Gol sayısı 12. Asist sayısı 21. Şampiyon Getafe. Ulusal Kupa Cadiz. Avrupa Kupası grupta üçüncüyüz. Konferans Ligi son 32'de elendik. Yok artık grup yok yok, çeyrek finalde elenmişizdir. Yani ise 83 olduk. Transfer kiralık. Hangi lige? Ya Premier Lig'e tam gittik, reklam çıktı. Premier Lig'de kiralığız. Hadi Tottenham City gelsin. City City. Chelsea'ye gittik be. Gol sayısı 11. Asist sayısı 10. Şampiyon Liverpool. Ulusal Kupa Fulham. Şampiyonlar Ligi finalde elendik be. 82'ye düştük. Bir düştük. Dünya Kupası yarı finalde elendik. Transfer kalıyoruz. Gol sayısı 5. Asist sayısı 3. Şu an 0 kupamız var. Şampiyon Real Madrid tabii ki. Ulusal Kupa Barcelona mı? Evet, Barcelona. Avrupa Kupası grupta üçüncüyüz. Konferans Ligi. Şampiyon olduk. Konferans Ligi'ni aldık. İlk kupamız bu. Ama 78'e düştük be. Transfer. Kalıyoruz yine. Gol sayısı. Ay gitmiyor be. Her neyse döndürdük. Ama reklam çıktı be. Her neyse. 13 gol atmışız. Asist sayımız 22. Şampiyon Real Madrid. Aslında Barcelona. He, ben renkleri karıştırmışım. Ulusal Kupa.
Atletico Madrid Konferans Ligi grupta sonuncuyuz. 82 olduk ama Avrupa Şampiyonası çeyrek finalde elendik. Transfer kalıyoruz yine. Gol sayısı 20. Asist sayısı 9. Bir de artık transfer olan hangi takımda olduğumuzu unuttum artık ama hep aynı takımlar çıktığı için almadığımızı hatırlıyorum. Şampiyon Real Madrid. Ulusal Kupa Atletico Madrid. Avrupa Kupası. Şampiyon olduk. İşte yani grupta üçüncü olmadık. Şampiyon olduk. İşte artık şampiyon oluruz. İkinci kupamız ama düştük galiba. Avrupa Süper Kupası aldık. Üçüncü kupamız. Transfer oluyoruz nihayet. Hangi lige? Premier Lig'e. Hangi takım? Brighton. Gol sayımız 29. Asist sayısı 12. Şampiyon Fulham. Ulusal Kupa United. Avrupa Kupası yarı finalde elendik. 83 olduk galiba. Evet. Dünya Kupası yarı finalde elendik. Transfer oluyoruz. Hangi lige? Premier Lig'e. Hangi takıma? Arsenal'a. Arsenal iyi takım. Gol sayımız 49, makine olduk. Bu sezon asist sayımız 24. O gerçekten makineyiz. Altın ayakkabı alalım. Alamadık. Şampiyon Liverpool. Ulusal Kupa Liverpool. Şampiyonlar Ligi grupta üçüncülük. Avrupa Kupası finalde elendik. 91 olduk. 91'de emekli olduk. Kariyer geçme işimize bakalım. 37 yaşındaymışız. Evet, 37 yaşındaymışız arkadaşlar. Evet. Takımlarımız gözüküyor. 23-24 Pendik, 24-25 Pendik, 25-26 Pendik, 26-27 Pendik, 27-28 Pendik, 28-29 Pendik, 29-30 Pendik, 30-31 Pendik, 31-32 Intercontinental, 32-33 Intercontinental, 33-34 Intercontinental, 34-35 Mainz, 35-36 Aston Villa, 36-37 Athletic Bilbao, 37-38 Chelsea, 38-39 Athletic Bilbao, 39-40 Athletic Bilbao, 40-41 Athletic Bilbao, 41-42 Brighton, 42-43 Arsenal. Gol krallıklarında Premier Lig'de 49 gol atarak en çok gol atan olmuşuz. Asist krallıklarında Brezilya Serie A 33-34'te 25 asist yapmışız. Bir de Premier Lig'de en çok gol attığımızda 42-43 sezondaymışız. Son sezonumuz yani. 39-40 sezonda La Liga'da 22 golle birinci olmuşuz. Ya, ay asistle. 42-43 sezonda da Premier Lig'de 24 asistle birinci olmuşuz. Uluslararası kupalarda Konferans Kupası şampiyonu ve Avrupa Kupası şampiyonu olmuşuz. Konferans Kupası 38-39, Avrupa Kupası 40-41. Ulusal kupalar, Süper kupalar yok. Uluslararası Süper Kupalarda 41-42 sezonu Avrupa Süper Kupası var. Bireysel ödüller ve milli takım kupalarında hiç yok. Evet. Bonservis bedeli kiralık, her neyse, okumaya gerek yok. Sonuncu, son 16, sonuncu, 30, son 32, final, şampiyon, sonuncu, şampiyon, diğer final, final. Milli takımda kupa geçmişi. Çeyrek final, çeyrek final, yarı final, çeyrek final, yarı final. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.